Anlamak. Neden bu kelime hayatımızda bu kadar büyük bir yer kaplıyor? Dürüst olalım. Çünkü anlamak, kontrol etmek demek. Ve kontrolü kaybettiğimizde işte o an ya gerçeği reddederiz ya da o acı kabullenişle yüzleşiriz. Aynen ilişkilerde olduğu gibi. Birini anlamaya çalışmak. Aslında bu, kırılgan huzurumuzun tek dayanağı. Buz gibi zeminde tutunabileceğimiz tek dal parçasıdır sanki. Karşımızdakinin her bakışına, her sessizliğine gizli anlamlar yükleriz. Çünkü o anlam, o dal parçası, kırılgan huzurumuzun tek güvencesidir sanki. Ama insanın o büyük kör yanılgısı, sanki karşısındaki bir bulmaca gibi çözdüğünde, onu sonsuza dek bir ödüle dönüştüreceğine inanmak. Ne acı bir ironi. Bazen o karşısındaki insan, kendi iç dünyasının labirentinde kaybolmuşken, senin onu anlaman imkansızdır. Yine de o inatçı yanımız susmaz. Vazgeçmek. İşte o kelime, boğazımızda düğümlenen, dilimizin ucuna gelmeyen, ruhumuzun isyan ettiği kelime. Anladığımızda o kişiyi affetmek için bin bahane buluruz. Kırıcı sözlerinin, anlamsız öfke nöbetlerinin, o buz gibi mesafelerinin ardında mutlaka gizli bir sebep vardır, değil mi? O nedeni çözebilirsek sanki her şey mucizevi bir şekilde düzelecek sanırız. Ama işte o dev bir yanılsama tam burada başlar. Anlamak asla çözmek değildir. Bunu anlamam, ah, ne kadar çok zamanımı, ne kadar çok enerjimi, ne kadar çok umudumu aldı. Karşımdaki insanı anlamaya çalışırken aslında kendimi kandırıyormuşum. Onun karmaşık ruhunu deşifre ettikçe aramızdaki o görünmez uçurumun kapanacağını hayal ettim. Oysa bazı mesafeler vardır ki anlaşmakla ya da anlaşılmakla değil, sadece kabullenmekle aşılır. Sadece kabullenmek. Çünkü sevmek, çözülmez bir bilmecenin peşinde koşmak gibidir. Sanki sonsuz bir labirentte kaybolmak. Her köşeyi dönmek, her kapıyı açmak ama asla çıkış yolunu bulamamak gibi.
O soruların hepsine cevap bulabileceğini sanırsın. Ama bazen o bilmece sonsuza dek sır olarak kalmak için yaratılmıştır. Ve işte o an o acımasız soru gelir aklına. Bu çözümsüz bilmeceyi zorla çözmeye çalışmak mı sevgi? Yoksa o bilmeceyi olduğu gibi sırlarıyla kabul etmek mi? Ben çözmeye çalıştım. Her suskunluğun altında derin bir anlam olduğunu taktım. Her mesafenin ardında mantıklı bir sebep aradım. Anlamadığımda içimde öfke büyüdü. Kendime kızdım. Karşımda durana kızdım. Sonra her şeye rağmen direndim. Kalmaya çabaladım. Çünkü kalmak uzun süre benim için kahramanlık gibiydi. Oysa zamanla o acı gerçeği anladım ki bazen kalmak da sadece korkak bir kaçıştır. Anlamadığım yaralara sığınıyordum. Çünkü orada kalmak, o güvenli alanda kalmak işte bana rahat geliyordu. Aslında orada kaldığım için değil, neden kaldığımı bilmediğim için tükeniyordum. Sonra bir an aydınlanma anı. Birini anlamaya çalışırken kendi sesini nasıl da susturduğumu fark ettim. Kendi sınırlarımı, kendi küçük mutluluklarımı, kendi huzurunu nasıl da hiçe sayar insan. Ve bir gün o acı aynayla yüzleştiğimde orada yabancılaşmış, yorgun bir suret görüyorsun ve o ürkütücü soru fısıldanıyor. Ben kimim bu ilişkide? İşte en derin, en karanlık sessizlik. Kendi içindeki o uçsuz bucaksız boşluk. Sanki derin bir kuyuya düşmek, sonsuz bir karanlığa gömülmek. Hiçbir çıkış yolu bulamamak gibi. Çünkü sevmek her zaman sonsuza dek kalmak demek değildir. Bazen sevsen de gitmen gerekir. Anlamadığın halde kalmak sadece kendi korkularını ertelemenin bir oyunudur. Gitmekse bazen sevdiğin insanın omzundaki yükü ona bırakmaktır. Sanki sırtında taşıdığın bir ağır çantayı alıp artık bunu sen taşımalısın, ben yoruldum demektir. Kendi yükünü taşımak için özgür bırakmaktır. Ama bu kararı vermek ne kadar da zor. Çünkü insan gitmeyi çoğu zaman yenilgi olarak görür. Oysa gitmek bazen sevginin en cesur halidir. Beni anlamıyorsun ya da seni anlamıyorum demek değil. Bu duygusal karmaşanın içinde ikimiz de kayboluyoruz. Kendimizi kurtarmamız gerek diyebilmektir.
Kendime bir not. İnsan bazen kalmayı sadakat, gitmeyi ise ihanet sanır. Ama asıl tehlike ne biliyor musun? Ne sevdiğin için kalmak, ne de vazgeçtiğin için gitmek. Asıl tehlike sadece anlamamazlıktan gelerek o dipsiz belirsizliğin içinde kaybolmaktır. O dipsiz belirsizliğin sonuçlarında, mutsuzlukta, tükenmişlikte, yabancılaşmada, umutsuzlukta kaybolmaktır. Kaybolmaktır. Ve belki de en korkutucu gerçek şu: İnsan bazen sevdiği halde gitmelidir. Çünkü sevmek, kendinden vazgeçmek değildir. Kendini koruyabilmektir. Bunu anladığımda fark ettim ki bazı soruların cevabı yok. Ve belki de o sorular olmasın diye varlar. Çünkü insanı asıl olgunlaştıran, asıl büyüten şey bazen o cevapsızlıkla yaşamayı göze alabilmektir. O cevapsızlıkta yeni sorular bulmayı, o boşlukta yeni anlamlar yaratmayı, o bilinmezlikte yeni yollar keşfetmeyi öğrenmektir. Cevapsızlıkla.